Yurdumun dört bir yanından millet sel olup akır, küçeler meydanlar artık milletime dar gelir. Bütün millet bir sesle Türkem diye haykırır, boynu bükük yaşamak milletime ar gelir. Göylere yükselir bu ses, haray haray ben Türkem, haray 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 ben Türkem.
Evet, bugün 2 Eylül 2016 Cuma. Allahu alem 45 yıl önce bugünlerde yine bu topraklarda idik. Suha Durutaş ağabeyi kampın koordinatörü ağabeyisiydi. Okan Şengöz ağabeyi Ülkücü Hareket'in Politbürosu adına müfettişiydi. O günlerden şu anda aramızda olmayan, ahirete uğurladığımız ağabeyler de vardı. Bunlardan birisi Giresunlu, Tirebolulu Pala Hüsnü'ydü. Mekanı cennet olsun. Birisi bizim akranımız, o tarihte de lise 1. sınıf öğrencisi olan Hasan Kalalı Ahmet Üçgül'dü. Geçtiğimiz yıl Hakk'a uğurladık. Yine bizim kuşağın talebe olmayan bir yiğidi vardı. Selami Türkmen, onu da birkaç sene önce rahmete gönderdik. Onun dışında hayattayız şükür. Ağabeylerden şu anda aramızda olmayan kim var? Bizimle birlikte gelecekti İlhami Kafkas ama çocuğunun, oğlunun Aşkale'ye tayinini bekliyordu. O sevinci eşi de rahatsız olduğu için birlikte paylaşmak üzere Erzurum'da kaldılar. Yılma abi bu organizasyonların padişahıydı ama gelmedi hiç kampımıza. Evet, yola çıkmadan birkaç saat önce telefonla katıldı aramıza. Mustafa Tuncer vardı, Adanalı. Buraya geldiğimizde de Ülkü Ocakları'nın üniversite kolu başkanıydı. Şu anda Mustafa abi de aramızda değil. 45 yıldır bu toprakları, buradaki insanları andık. O gün bize yüreklerini açan işte Ali ağabey şu anda Uzun Ahmet ağabey aramızda. Bir.
Nizam Ahmet. Nizam Ahmet.
Evet.
Ahmet ağabey, Ahmet Pelvan.
Ha, Ahmet Pehlivan.
Evet, aramızda iki kardeşi Mustafa ağabey, aramızda üç.
Sen o zaman ufakdın.
Bir aileyi üç nesil tanıma şerefini yakaladık. Bugün Kadir'le arkadaşlık ettik. Yaşar ve kardeşi kaç gündür karımızı çekiyorlar. Böyle bir aileyi, Uzun Ahmet gibi bir ağabeyi, yine Sühabi'nin dostları olan Libya'daki Halit abi, Ali Eren abi, onları da analım. Dün gıyabında Fatiha okuduk. 12 Mart rejimine bizi ihbar eden namuslu bir Şeyh Zabit, Şah Zabit.
Şah Zabit.
Onu da rahmete uğurlamışız gıyabında. Biz erken yola çıkmış bir nesiliz. Buradaki fotoğrafları birkaç dosta gönderirken altına da yazdım. Birlikteliğimizi devam ettirdik ama hiçbir kolektif başarı imza atmadık. Ne siyasetin, ne servetin, ne şöhretin zirvelerini tanımadık. Fakat hep helal olanı bölüştük. Şükrolsun haramla işimiz hiç olmadı. Biz bu coğrafyaya, Türk dünyasına, İslam dünyasına kendimizi hep borçlu hissettik. Ölene kadar borç ödeyeceğiz. Ne bu coğrafyadan, ne milletimizden mebus olmak, reis olmak, zengin olmak gibi bir alacak peşine koşmayacağız. Biz Müslümanlığımızı ticaret ve siyasetin aksesuarı yapıp tüccarlığına soyunmadık. Biz Türklüğü Türk olmayanlara da ilayı kelimetullah için, insanlığın nurunu taşımak için bir eksen olarak gördük. Biz ülkücülüğü de millete borç ödemek için bir vesile olarak ittihaz ettik. Yarınlarımızı bir şey olmak için değil, bir şeyler yapmak için hep kurguladık. Yoldaki taşı kaldırmak, yemek yediğimiz yere yemek artığı atmamak, insanlara da hayvanlara da hayatı kolaylaştırmak gibi bir Müslümanlık anlayışımız vardı. El an sürüyor çok şükür. Katılanlar 28 gün değil mi? Süha abi burada kaldı. Buraya doğru çıkarken Abdest aldık bir gözenin başında. Ben fukara büyüdüm ama hep marka saatlerim oldu. Abdest alırken saatimi, çok pahalı olan saatimi gözenin başında unutmuşum. 28 gün sonra aşağı indik. O saate bir kişi dokunmuş. O da saat ıslanmasın diye naylona sarmış. Bu coğrafyanın insanı da bu derecede namuslu. O günlerin hatırasına ben de şu andaki saatimi Yaşar'a, nerede Yaşar? Evet. Yaşar'ın oğlu Kadir'e hediye ediyorum. Ha, dedesine verelim. Evet.